Göz göze gelemedik. İndik el alemin diline. Sen anlat, düşüyoruz dünyanın merkezine. Halin, hatrın nasıldır, çeki düzen ver kendine. O meyveyi yemeyecektik, dön bak haline. Şimdi Dünya Üniversitesi'nde öğrenciyiz. Üstelik dersler çok zor, vizelerdeyiz. Şimdi dön bak rehberine, nasıl da gülüyor halimize. Fani dünya, düştüm tam ortana. Üstelik bu kez zor bir haldeyim. Dünya denen yerde tek gözlü bir haneyim. Neyse, olan oldu. Pişmanlık bizim gözlerimize doldu. Soldu masum çiçeğimiz. Kelam kalmadı, mecbur çilemizi çekeceğiz. Gelelim asıl mevzuya. Hayat denecek bundan sonra yaşanana. Ev sahibi hatırlatana kadar kiracı olduğumuzu unutacağız. Söylediklerimizden ve yaptıklarımızdan mesul olacağız. Dönmek için uğraş bu merhamete, insaf eyle. Kader neydi? Kader tüm yaptıklarımızın hata payı. İşte böyle başladı hikaye. Sonu baştan yazıldı. Fani dünya. Düştüm tam ortana. Üstelik bu kez zor bir haldeyim. Dünya denen yerde tek gözlü bir haneyim.